Herkese merhabalar değerli dostlar. Benim güzel evimin değerli takipçileri. Bugün bir banyo yenileme işlemi gerçekleştireceğiz. Öncelikle bu işlemlerde hangi yolları çiziyoruz, hangi yollardan geçiyoruz? Kısaca onları biraz anlatmak istiyorum size. Bataryamızı, silikonlama işlemlerinin tamamını bu kısım sökülecek, silikonlar temizlenecek. Güzel bir şekilde ön hazırlığını yapacağız. Uygulamamızı o şekilde yapacağız. Mermer desen yapacağız. Gold yapacağız bu kısmı. Zeminde yine mermer desen olacak. Ee, duşakabin içi de ahşap desen olmak üzere üç farklı, üç farklı tonumuz olacak. Alttan işlemi söktükten sonra vidasını, şu gördüğünüz tek vidası var, bakın bu. Alttan bunu gevşetiyorsunuz. Bu iki hortumu da söküyorsunuz. Ondan sonra bunu alıyorsunuz bu şekilde. Sökme işlemlerini yaptık. Silikonları komple temizledik. Şu anda yüzeyi tamamen pürüzsüz uygulamaya hazır hale getirildi. Bu şekilde yapılan uygulamalar çok sağlıklı ve uzun ömürlü olur.
Tam olarak ne aşamadayız merak ediyorsunuz belki. Onunla ilgili yine kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bu kısımda bir değişikliğe gittik. Biliyorsunuz ilk konuştuğumuzda üst kısmı mermer yapacaktık. Sonradan vazgeçtik. Bu kısmı gold yapıp bu kısmı mermer yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu kısımları yine gold gideceğiz.